Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Casper tablet ebeveyn kilidi nasıl kaldırılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte Casper tablet ebeveyni tabletinde e, Family Link uygulamasını açın. Ebeveyn kilidini Casper tablette kaldıra dokunun. Ebeveyn kilidini kaldırmak istiyorsanız bunu Family Link uygulaması aracılığıyla yapabileceğinizi sizlere söyleyelim. Family Link uygulamasını açtıktan sonra ebeveyn kilidi kaldırılacak Casper tableti seçin. Ebeveyn kilidini kaldır butonuna bastıktan sonra ebeveyn kilidini kaldırabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken sadece Family Link uygulamasını açmak ve buradaki ebeveyn kilidi butonuna tıklamak olacaktır. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte Casper tablet ebeveyn kilidi nasıl kaldırılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.